Emekliye yüzde yirmi beş zam geldi, nasıl değerlendiriyorsunuz?
İyi, güzel.
İyi, güzel.
Çok güzel.
yüzde yirmi beş zam emeklinin geçinmesi için yeterli mi?
Oo, fazla bile.
Fazla bile.
Uçağı bence daha kötü olsun.
Tabii.
Niçin fazla dediniz?
Daha kötü olsun.
Fazla tabii.
Kinaye mi yapıyorsunuz?
Allah daha beter etsin. Ben de öyle diyorum.
Yok, kinaye değil.
Gerçek.
Enflasyon yüzde yirmi beş. Enflasyon ne kadar?
Zaten bu ülkeyi duruma getir.
Emekliye zam verir, arka taraftan kaşıkla alır.
Ya yaşlar benden daha iyi biliyorlar.
Kepçeyle alır.
Bak ben de
Hayır, buna ne anlatacağım?
He.
yaşlıyım. Yaşlar benden iyi biliyorlar.
Çünkü e, Türkiye'de ekonomi çok
Hesaplarına gelmiyor.
Gelmiyor işte, buna ne anlatacağım ben şimdi?
bozuk. Enflasyon çok yüksek.
Hesaplarına gelmiyor.
Bak şimdi
Sen ne kadar zam alır verirse versin memura, e, emekliye, onun geriye almak zorunda.
Hesaplarına gelmiyor. Ben birisi değil. Ben yirmi sene burada.
Çünkü kasasında para yok.
Ben yirmi sene burada burada çalıştım. yirmi sene.
Para olmayan bir şey hükümet mecburen etraftan toplayacak. Yani millete dağıtıyor, kendi cebinden dağıtmıyor. Bizim paralarımızdan dağıtıyor.
İyi diyen arkadaş nerede?
E, nasıl olacak bu iş?
Ha bu arkadaş.
Enflasyonu düzeltemediğin sürece bizim emekliler, e, memurlar aynı
De ki sen emekli oldun kaç daire? Şimdi kaç daire alabiliyorsun? Kaç daire alıyorsun? Alamazsın.
Ben altı yaşında yetim kaldım.
sistemde gitmesi gerekiyor.
Ehliyeti vardır.
Şimdi bunlar konuşuyor.
Ortaokulu, lise, bir dakika dur ben konuşacağım.
Bunlar geçmişe, geçmişten kalmış bir sistemdir.
Sen soru sorun ama.
Teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın. Konuşacaksak mikrofona konuşalım.
Bir dakika dayı. Dayı ne kadar maaş alıyorsun? Bir dakika dur. Emeklisi ne kadar maaş alıyorsun?
on T L.
on bin T L. Ne kadar kira ödüyorsun?
İki tane daire aldım.
Tamam, daha ne konuşuyorsun?
Ne zaman aldın daireleri?
Ne zaman aldım?
Tamam al.
Ne zaman aldı?
Ne zaman aldın?
on sene önce aldım.
on sene önce aldın. Şimdi al.
İki tane daire.
Şimdi al.
Bir tane al, bir tane, bir daire al bayım.
Al sana şimdi.
Al bir daire.
Bir dakika. Eskiden Milli Piyango vurduğu zaman ne alıyordun?
Ya bir dakika Allah aşkına.
Milli Piyango vurdu, ne alıyordun?
Hazreti Davud'un gölgesi gibisin, sen de ağlıyorsun ya.
Ben ağlamıyorum.
Senin yerinde olsam taşı sıkar suyunu çıkarırım ben.
Ya onu boş ver, taş kalmadı ki sıkacak.
Bak ben geçinemiyorum demiyorum. Bak hala anlamadın.
Sana satılmış taş.
Sen emekli değil misin? Sen emekli değil misin?
Ben emekli değilim, ben burada çalıştım.
Dayı ben sana geçinemiyorum dedim mi?
Ama bu Emin'de yirmi sene çalıştım.
Niye emekli olmadın sen peki, niye?
yirmi sene burada çorap sattım, ev aldım. Şimdi evi sattım. Ben yirmi sene, bak bunlar hepsi beni tanıyorlar. Ben yirmi sene burada, burada çorap sattım, su sattım, ev aldım.
Niye prim yatırıp da... Bir dakika ya, bir... Bir,
Şimdi ben ev sattım, çocuk okutuyorum.
bir, bir dakika şimdi.
Dayı hiç uzağa gitme, dur dur.
Ev.
Bak ben hiç benim param yok, ağlamıyorum ben. Allah'a çok şükür. Ben çalışıyorum, kazanıyorum.
Ee, niye annen emekli, baban emekli?
Hiç problem değil. Fark etmiyor.
Pışmış mı için?
Benim annem rahmetli, babam da çalışıyor. Allah Allah daha çok, Allah sana da çok versin.
Doğruları
Bak Allah da sana çok versin.
konuşun.
Ama bir kere zihnimizi bir geliştirelim dayım.
Önce...
Şimdi bir dakika. Asgari ücret ne kadar?
Ne?
Asgari ücret ne kadar?
Asgari, asgari ücret çıktı.
Ben çok kolay yoldan gidiyorum.
Asgari ücret benim maaşımın üzerine çıktı.
Dayım asgari ücret ne kadar?
İşte benim on iki bin, on dört
Ya ne kadar?
Ben cevap vereyim.
bin lira.
on bir bin dört yüz T L.
on bir bin dört yüz lira.
Ee,
Avrupa'ya örnek alıyoruz ya. Avrupa'da asgari ücret ne kadar? Almanya'da herkes kıskanıyor ya.
o zaman o,
Bir dakika dayı, bir dakika. Ne kadar dayıcım? T L'ye vurmayacağım. bin sekiz yüz euro değil mi?
müsaade buyur, sen Avrupa ile bizi kıyaslarsan ne bana yüz sene yüz sene öncesinde yer altında tank yapmış onlar beyefendi.
Niye kıyaslıyorsunuz? E seni kıskanıyordu. Ee, sen ne yapıyordun?
Biz ne yaptık?
Atatürk'ün zamanında, o zaman bizim devrim yapıldığı zaman adamlar Mercedes yaptı, B M W yaptı, Porsche'sini yaptı. Biz ne yaptık?
Tank yaptı.
Şapka devri yaptık, oturduk kaldık. Arabanın benzini bitti diye, arabanın benzini bitti diye.
Aldın. Tamam dayı, bir dakika.
Abi bir saniye.
Kaç, Atatürk kaç tane fabrika açtı?
Yok yok. Bir saniye.
Atatürk kaç tane fabrika açtı? Şapka devrimi yaptı diyorsun. Kaç
Tamam.
Bir saniye.
tane? Anlat anlat.
Sonrası geldi mi?
Abi anlat.
Gelmedi.
Ben
Niye gelsin?
Benzini
Satmadı ya.
Atatürkçü değilim.
bitti diye, benzini bitti
Ben Atatürkçü
Sattınız ne?
diye fabrikayı kapattılar.
değilim. Ben Atatürkçü değilim.
Atatürk'le alakası yok.
Bak bir dakika, ben Atatürkçü değilim.
O zaman zam
Abi.
Atatürk kaç tane fabrika sattı, bu kaç tane fabrika yaptı?
İzmir'in adı nasıl aldık?
Ya kardeşim ben Atatürk'ü kötülemiyorum ki.
Tamam söyle sen Atatürk diyorsun gömdü.
Atatürk'ün zamanından beri o zaman onlar Almanya Almanya kaç tane savaş gördü?
Atatürk kaç tane fabrika yaptı, bu kaç tane sattı? Ya Amran'ı boş ver şimdi sen bir şey söyle.
otuz yıl adamlar Almanya'da otuz yıl Almanya'da Almanya'da otuz yıl boyunca halk, halk devlete çalıştı.
Atatürk değil.
İzmir Limanı'nı devlet çalışa çalışa almış. Babasının oğlunu ihaleyle ver. İhale bile yapmadan veriyor. Gelmiş burada yok AK Parti iyi hala. Ne iyi be abi, bırakın ya.
Emekli maaşı.
Bırakın. Ya bırakın abi ya. İyi. İyi daha beter sürünün abi, ne diyeyim, daha beter olsun ya. Daha beter
yirmi sene
Değil, beter değil.
sürünün.
yirmi sene önce ben Tokatlıyım arkadaş.
İnşallah daha kötü olursun.
yirmi sene önce arkadaş ben Tokatlıyım. Sokağa çıkamıyorduk. Terör hakimdi.
Ee?
Terör batırdı getirdi, onu söyle. Boş ver sen, rahat yatıyoruz kardeşim.
yirmi bir sene önce terör sıfırdı ha ülkede. Aç aç.
Rahat yatıyoruz, rahat, yaş, rahat yaşadın öyle.
yirmi bir sene önce ülkede terör sıfırdı.
Ha.
İyi iyi izle, iyi bakın. İyi bak, iyi bak.
Asıl terörün coştuğu zamanda o zaman.
Sen bir göz doktoruna git, at gözlüğüne bakma.
Evet. Evet. Tayyip bu devlet geldikten sonra
Ben mi? Sen bak dayı be. Hayır, elli yaşındasın. Başka hükümet görmemişsin.
Ne ellisi lan? Ne ellisi? Senin iki katı yetmiş beş yaşındayım ben.
Kaç yaşındasın? yirmi beş yaşında hükümet.
Ne, ne zannediyorsun?
sen nereden okuyorsun ya? yirmi sene önce nasıl terör yoktu? O zaman başladı zaten.
Neyi?
Bu devletten önce terör başladı.
Peki tamam tamam.
Sen nereden?
Hadi terör, hadi terör, teröristi kim otobüsünüzde şey krallar gibi karşıladı? Megri Megri. Kim karşıladı? Kim karşıladı?
İnin dağdan dedi, adam gibi de terörü durdurun dedi.
Kim? Otobüsün açık otobüs tuttunuz getirdiniz ya. Ne anlatıyorsun ya? Anlat.
Terörist mi var?
Bu tarafa çekme ya.
Burada bombalar patlıyordu.
Yok tabii.
Sen burada gezemezdin buraya. Güm güm.
Gezemez miydim? altı ay önce patladı da.
Ok meydanında.
kırk yaşındayım.
O. Ha.
Hiçbir zaman gezememezlik yaşamadım bu ülkede.
Terörü niye getirdiniz? Biz ekonomiden bahsediyorsak terörü getirdiniz ya. Biz ekonomiden bahsediyorsak gidip
Ben konumu toparlıyorum. Abi.
Ya bırak aynen.
terörü koyuyorsun. Ya satana bak
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Ben
Ya burada
satanı.
seninle ayrı konuştum.
savunacak bir şey yok o yüzden.
Sat.
Beyefendi, konum emekli maaşı. Lütfen
Allah ya vallahi
Kardeşim bak.
emekliyi
vallahi.
Şu kadar basit dayıcım, bir dakika, şu kadar basit. Avrupa'da emekli olan insan ensesine vurup yatıyor. Sen de burada Allah yağmur yağsa da su içsem diye geziniyorsun. Hadi bırak.
Avrupa yüz sene önce sanayi oturtmuş. Sen neredeydin?
Burada da emekli olanlar şimdiye kadar birikimini yapmış. Sen ne yaptın?
Nasıl yaptı?
Yaptı.
Nasıl yaptı bana söylesene.
Niye benim babam da zamanında emekliymiş, evini yapmış, şimdi köyde yaşıyor.
Nasıl yaptı dayı? O zaman nasıl yaptı?
Çalışarak,
Paranın yerine Allah hayırlı evlat verir, hayırlı evlat.
çoluğu çocuğuyla babama beraber çalıştık, ev yaptık.
Ya abi biz onu söylüyorum işte ben de bak aynı şey.
Tamam mı? E şimdi
Aynı dili konuşuyoruz. Aynı dili. Bak aynı dili konu.
Şimdi evvelsi günü kayınçom daire aldı.
Dayı bak aynı dili konuşuyoruz. Eskiden emekli olan yapıyordu bir şeyler değil mi?
Şimdi yapıyorsun?
Hadi şimdi yapsan on bir bin lira ama nereye yapıyorsun ya?
Şimdi yapıyorsun? Niye şimdi yapıyorsun?
Tarla koymadık be.
Dayı bu yapıyor diyor, sen
Ne, ne,
Ben
yapmıyor diyorsun.
nerede yapıyorum?
açıklayacağım, anlamadı. Amcam bir beni dinle, diyor ki yeni emekliler nasıl ev yapacak? Şimdi eskiden siz
Nasıl yapacak? Bana anlat. Yap.
Ya adam sayısız TOKİ ev.
yaptınız ama yeni emekli.
Ya dayı bak.
Ya adam sayısız TOKİ ev yaptırıyor.
Yapamazsın, emekli maaşına yapamazsın
Allah Allah.
Emekli maaşıyla
beyefendi.
Dayım
Emekli maaşına yapamazsın.
eskiden de yapılmıyordu kardeşim.
dayım
Neden yapamazsın?
Bak kardeşim eskiden de
yapıyordun. Bak yapıyordun.
Bir saniye.
yapılmıyordu emekli maaştan, kusura bakma.
Yapılıyordu kardeşim, ne
Bak.
Hiç yapılmıyordu.
yapılmıyor ya? Bırakın ya.
Çalışıyordu, çabalıyordu, ona takviye.
Delikanlı bak, ben sana saygı duyuyorum bak.
Emekli
Tamam ben de size saygı duyuyorum
Sen
maaştan kimse
her zaman.
Allah razı olsun diyorum bak. Emekli maaşına şimdi de ev yapamazsın, eskiden de yapamazsın bak.
Sen onu geç.
Yapamazsın.
Tamam.
Diyenler yalan söylüyor bak.
Ha tamam dayıcığım. Sen emekli olduğun zaman aldığın ikramiyelerini alıyordun o zaman.
E, tamam.
Ev alabiliyor muydun? Emekli olduğun zaman.
yüz doksan yüz doksan lirayla emekli oldum ben.
Çok geriye gitmiyorum ya. Tam dayıcığım oldun.
Tamam.
Kurban kesebiliyor muyduk emekli maaşıyla?
Kesemiyorduk.
Kesemiyoruz.
Kesemiyordun.
Kesemiyorduk.
Abi, yalan söylüyorum.
Kesemiyorduk. Bak diyorum bak diyorum.
Ama onu emekli, emekliye cevap versene.
E, veriyorum işte.
Amma da veriyorsun. Çalışıyorum diyorsun. Çalışıyorum, emekliye cevap vermek değil.
E şimdi ta, boş mu yatacağım ben?
Ne demek?
Efendim?
Niye çalışmayayım? Sebep ne?
Çalışma demiyor.
Niye yaşasın dayı?
Bir dakika, on kişi konuştuğu zaman hiçbir şey anlaşılmaz. O diyor ki şimdiki emeklilikle yap diyor. Sen yapabilirim demiyorsun, çalışıyorum diyorsun. O sana çalışma demiyor. Çalışma demiyor. Bir kere yaşına, kendi yaşına hürmet etmen lazım. Demen de, bak gördün mü nasıl durdu?
Ya git Allah'ını seversen siz kendi yaşınızda başlayacağım. Yürü ya Allah'ını seversen ya.
Nasıl durdu?
Hadi ya. Ne ne dönek? Şey, la, şeylikten başka bir çarınız değil ya.
Hakaret. Bir dakika, bir dakika.
Niye çalışmayayım ya? Sebep ne?
Emekli demek ne demek? Emekli demek ne demek?
Bana ne emekli demek ne demek? Beni ilgilendirme. Ben ben bünyem sağlam çalışıyorum.
Ben, ben seni düşünüyorum. Yanlış anlama.
Ben beni düşünme. Sen kendini düşüneceksin.
Hayır. Ben kendimi zaten düşünüyorum. Ben yapacağımı yapıyorum zaten.
Vallahi sen bizi düşünürsen yandık.
Bak dayı bir saniye. Dayı bir şey, şey söyleyeyim Allah aşkına.
Hayır, yandık işte.
Yandık vallahi.
Yani biz de düşünemiyoruz zaten.
Allah Allah. Bir daha aynı fikir.
Sen
Bir dinle ya, bir dinle, iki dakika sus.
Amcanın
Ben iki dakika beni bir dinle. Bak bak. Ben ama iki dakika dinlerseniz ben arkadaşa destek ama konu bırakmazlar ki.
Dur bir dakika dur abi konuşuyormuş. Bir dakika dur.
Baba bir dur iki dakika bir rica ediyorum.
Dayı sen dur dur. Kalp krizi geçirecek yakında.
Şimdi bak abi bir saniye hacı iki dakika bir, bir rica edeceğim.
Aynen aynen abi.
Bak arkadaşa bir şey söyleyeceğim. Almanya'da asgari ücret bin sekiz yüz euro mu? Doğru mu? Kira ne kadar? bin euro, bin, bin eurodan aşağı yok.
altı yüz lira. Ben de yaşadım.
Tamam.
yedi sene yaşadım.
Oraya geçtik tamam mı?
Yaşayanlarla başladım.
Ben sana destek vereceğim bak şimdi. Geçmişte ben yirmi sene emlakçılık yaptım Bağcılar'da. Bağcılar'da herkes beni tanır. Tamam, yirmi sene emlakçılık yaptım. Ben çok daire sattım. Emeklere de sattım, gençlere de sattım, çalışanlara da sattım. Eskide bak ben de Erdoğancıyım. Ben Erdoğan'a oy verdim. Şimdi Cumhurbaşkanı oyum bak dur söyle, Cumhurbaşkanı oyumu Erdoğan'a verdim. Milletvekili oyumu da Yeşil Sol Parti'ye verdim. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin bir Kürt vatandaşıyım. Benim tercihim bu.
Olabilir abi.
Şunu söyleyeceğim bak. İnsan bugünkü şartlarda insanlar emek, eskide emekli maaşla çok rahat daire alabiliyorlar. Emekliyken ya da emekli ayrıldıktan sonra emekli primiyle çok rahat daire alabiliyorlar. Ben sattım çünkü. Bir saniye abi cevap.
Çok güzel konuşuyor. Dur abi dur.
Bir saniye. Ben çok rahat belki binlerce insanlar daire verdim. Emekli insana daire sattım. O parayı da daire emek primle yani. İsterse banka kredi veriyordu. Yine de kredili daire alabiliyordular. Ama bugünkü şartlarda ben hükümete destek verdim. Bak açık söylüyorum. Bugünkü şartlarda emeklinin bundan sonra daire alma şansı yok. Bir ki diyelim bir insan, bir saniye durun bir saniye. Ben bir saniye diyelim ki ben elli beş yaşındayım, bir firmada çalışıyorum. Emekli ayrıldım, alacağım para ne kadar tanzimat parası? Diyelim ki beş yüz bin lira aldım. beş yüz bin lira bu Türkiye şartlarında daire var mı?
Ne dairesi abi?
Kars'ta yok yani.
Kulübe yapamazsın bahçene.
Bak Kars'ta yok yani.
Bahçene kulübe yapamazsın.
Kars'a git, bilmem nereye git bulamazsın.
Bizim Ardahan Göle ilçesi var.
Ben de Erzincan Altınbaşak'tayım.
Bundan üç sene öncesi daire orada seksen bin liraydı, şu anda iki milyon.
Köyde Toki'de ev iki buçuk milyon lira.
Göle gibi bir yerde.
Evet, köyde iki buçuk milyon ev var.
Bak şunu söyleyeceğim. Bundan sonraki hayat eğer alım gücü devlet yükseltmezse çok zor. Diyelim ki karı koca çalışıyorlar. Asgari ücreti bir kenara koyduk. on beşer bin lira maaş alsın. otuz bin lira eder mi? Aylık değil mi? on bin lira ev kirasına verelim mi? on bin lira da bütün yiyecek, giyim, giyimi, gezmesi her şey içine koyalım. on bin kaldı, on bin mi? Bak ne diyeceğim ama bak burayı dinleyin.
Öyle bir ihtimal yok da on bin sayalım.
Ya biz öyle kabul edelim.
Sayalım, hadi kabul edelim. Düşürelim.
Geriye on bin lira kaldı mı? Bir yıl biriktirelim.
yüz yirmi bin lira.
on yıl birik, on yıl biriktirelim.
bir milyon iki yüz bin lira. on yıl sonra oldu, oldu daire otuz milyon.
Bak size ne diyeceğim. Bugünkü şartlarda en kötü araba bir milyon. En kötü araba bir milyon mu? Daireyi koyduk kenara. Daire alamaz. Bugün bir araba bir milyon mu? En kötü araba değil mi? bir milyon diyelim. Adam on sene çalışacak, doğru mu?
Tabii. Bu arada on senede de şöyle araba yerinde sayması lazım.
bir milyon parayı bak.
Arabayı çarpmayacak. <laughs>
on yıl çalışacak, bir milyonu biriktirecek, hayal ettiği bir milyonluk arabayı alacak ya. on sene sonra o araba üç milyon olacak. Yine yetişemeyecek.
E bu sefer yakımı var, vergisi var,
Alamayacak.
İşte odur, yeter yeter.
bakımı var, bilmem nesi var.
Alamayacak. Ama şöyle bir sene sonra alım gücü yükselir.
Biz de ondayız zaten.
Enflasyon düşer. Ortam iyileşir. Herkes, millet rahat eder, mutlu olur, mesut olur, refah içinde yaşar. Biz de o zaman hükümeti takdir ederim. Ben de oy verdiğim için takdir ederim.
Ben de onu söylüyorum. Bak ben ben bu arada muhalif değilim.
Ama eğer bir sene sonra düzelmezse, iki sene düzelmezse ben yine eleştiririm, acı bir şekilde eleştiririm.
Hayır işte onu söylüyorum dayıcım ben de.
Oy verdim diye eleştirmez diye bir şey yok.
Ben ben muhalif değilim bu arada. Ben parti tutmuyorum. Ben şu anki mevcut durumdan bahsediyorum.
Ya önemli olan parti değil. Önemli olan değil, değil.
Parti değil abi.
Bak ben
Şu anda parti marti bir kenara bırakın abi. İş parti değil abi. İş parti değil. Gerçekten geçim sıkıntısı.
Sen bu ülkede son on yılda neyin düştüğünü gördün?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bana de ki bir tane sakız üç liraydı, bir liraya düştü de.
Ama sanın kasa fırlatırdı Necdet Sezer'e. Halk yine dedi ülke bitti, hiçbir şey alamazdık. Alım gücü bitti. Yine aldık. Bak alım gücü yükseldiği zaman alırız.
Hayır, doğru söylüyorsun.
Bugün
hiçbir zaman böyle olmadı. Bak ben oradaydım.
Bu kadar. Yok dayı zaten oldu demiyor.
Ben ikisi de.
Bak o kötü konuşmuyor bu arada.
İkisi de. İkisi de ben buradaydım. Bu Eminönü'nde ben çorap satıyordum, terlik satıyordum.
Abi. Hayır bak kötü konuşmuyor. Doğru söylüyor.
Hiçbir zaman, doğru söylüyorsun. Hiçbir zaman böyle kötü olmamıştır.
iki bin senesinde battıysa alım gücünü artırırsa düzelir.
Olmaz yani. Hiçbir zaman da olmaz yani. Bir de düzelmeye de hiç de
baba deprem senesi, deprem oldu sene ben daire Bağcılar'da bir tane daire iki milyar, iki bin, iki milyara satıyordum, iki milyara. Arnavutköy, Çerkezköy'de bir milyar arsa satıyordum, ayda yüz yüz taksitle kimse almıyordu. O zaman da pahalıydı, kimse almıyordu.
Ben sana bir soru soracağım.
Hı, tamam sor.
Ben doksan dörtte buraya geldim de Kağıthane'de bütün bütün mahallelerde su, sucular, bir müsaade buyur. Dinle o, sakin ol. Sabahtan beri seni dinliyorum ben. Az da dinlemesini bil. Delikanlı adamsın, dur. doksan dörtte Kağıthane'de orada misafireden geldim. Her yerde su satıyorlar havuzlarda. Çöpler dağ, dağ gibi olmuş. Anlıyor musun? Beşiktaş Belediyesi levha yazmış.
O şeydi, o şey.
Ot, yer sulamak, araba sulanmak.
Nurettin Sözen dönemini anlatıyorum. Nurettin Sözen.
Dinle beni, dinle. Dinle.
Nuret, Nurettin Sözen dönemi.
Sabahtan beri konuştun, beni dinle.
Nurettin Sözen.
Dinle. Su yok.
Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanı.
Bir dakika. Su yok. Elektrik yok.
Nurettin Sözen.
Günde yirmi beş kere elektrik kesilir. Sanayi durmuş.
Nurettin Sözen. Bak o, o dönem.
Gençler işten atılıyor. Bugünlerden geldik ya. Bugünlerden geldik. Yol yok. Uçağı havada görüyordu millet. Yok. Şimdi otoban, duble yollar, hastaneler, pastaneler, tımara.
doksan dörtte Erdoğan değildi. Er, Erdoğan doksan dört
Öğrenciye para, dula para, anasına para, danasına para, emekliye para, köylüye
Sonra geldi.
Recep Tayyip Erdoğan.
sigorta. Daha ne istiyorsun ya? Daha ne istiyorsun?
doksan dörtte İstanbul Belediye Başkanı kimdi?
Tayyip Erdoğan.
İstanbul Başkanı, Belediye Başkanı kimdi?
Barajları bir...
Ya kimdi doksan dörtte belediye başkanı? Bak kimmiş bak. İstanbul, buyurun İstanbul'u bok götürüyormuş belediye başkanımız.
Kim? Kim? Nur, ya Nurettin Sözen.
Bura, bura şey çöp kokuyormuş.
Nurettin Sözen.
Belediye başkanımız kimmiş?
Nurettin Sözen.
Bak ne yazıyor bak.
Kim kim? Nurettin Sözen ha.
Bak ne yazıyor bak.
doksan dörtte seçim oldu, Erdoğan geldi.
Erdoğan geldi. Ne anlatıyorsun
Tamam.
doksan dörtte Erdoğan geldi.
dayı sen ya? Ey yavrum ey ya.
E doksan dört. Ya doksan dörtten sonra barajlara su doldu.
Dayı doksan dörtte bura çöp kokuyordu diyorsun ya.
Sen de bırak Allah'ın aşkına sen de ya.
Kimmiş kim?
Abi.
Dayı sen ne anlatıyorsun?
Ya Nurettin Sözen parselledi.
Abi.
Sen tarihini geliştir ondan sonra konuşalım.
Abi. Boşuna kendini yorma.
Hayır yok.
Almanya'da.
Almanya'dan geldiniz. Almanya'da emeklilik nasıl? Bize anlatır mısınız?
Almanya'da emeklilik yani e, şöyle söyleyeyim ya orada da zor şartlar var. Yok değil yani. E, bir emekli orada da zor geçiniyor. Ama e, şunu göz önünde bulundurmamız lazım. Almanya ile bir kere Türkiye'yi kıyaslayamayız. Bu, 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 bu gerçek yani. Bu bir gerçek yani. Bu, ben bazen yorumlara bakıyorum mesela. Diyorlar ki işte ya Almanya Türkiye'yi kıskanıyor falan, böyle bir şey yok. Ha şu bir gerçek. Almanya Almanya dünyanın bir üçüncü ülkesi, bir sanayi ülkesi sonuçta her şeyden önce. Ha ülkemizde bir gelişme yok mu? Var. Pahalılık yok? Var. Her şey var. Ama gene de Türkiye'de bir yani son on yılda baktığımız zaman büyük bir gelişmeler de var yani. Ben bu kadar diyeceğim.
Peki Türkiye'deki emeklilerin durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? yüzde yirmi beş yeterli, hiç gelmeyebilir dediniz. yüzde yirmi beş zam da şu an emekli için yeterli mi? Özellikle İstanbul'da yaşayan bir emekli yok.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben e, burada yaşamadığım için fazla bir yorum yapamam bu konuda yani. E, geçinen vardır, geçinemeyen vardır.
Ya da şöyle sorayım, Almanya'da emekli olan biri çalışmaya devam ediyor mu?
Ediyor. Var. Eden de var yani. Yok diye. Yani şimdi yani geçime yani şöyle söyleyeyim yüzde elli yüzde elli diyeyim yani. Çünkü hala benim tanıdığım insanlar var mesela emekliler e, hala geçinmek için çalışıyorlar. Bakın e, Almanya'da da bugün sadece Almanya değil Avrupa'nın birçok yerinde de gerçekten büyük bir kriz var. Yok değil yani. Sonuçta tüm dünya bir pandemiden çıkmış, bir ekonomik krize girmiş yani. Bir e, nasıl söyleyeyim bir yeniliğe gidiyor. Onun için e, her yerde de bir kriz var. Yok değil. Ama Türkiye'de aşırı derecede var.
Türkiye'ye geliyor musunuz sık sık gezmeye?
Gezmeye değil de iş nedeniyle gelip gelip gidiyorum sürekli. Evet.
Geçen yılla bu yılı kıyaslarsak Türkiye'yi nasıl bir eleştiride bulunabilirsiniz Türkiye'ye karşı?
Da, Euro daha karlıydı.
Euro, Euro daha karlı.
Ben ben müsaadenle bir şey soracağım.
Tabii tabii canım da Euro daha karlıydı. Yani bunu açık. Tabii ki. Ta
Bundan kırk yıl önce Alm Almanya'ya gidenler hava atarlardı. Alman plakalarıyla her taraf köy, kent, şehir dolardı. Hatta burada da gördüm ben.
evet.
Şimdi Alman plakalarıyla gelen kimseyi görmüyorum. Neden?
Nasıl görmüyorsun ya? Nasıl, gelen var, nasıl görmüyorsun? Var, dayı, gelen dayı var. Bak ben burada ülkemi eleştirmiyorum. Bak yanlış anlama. Dayı, dayı.
Sen ne anlatıyorsun sen? Sen, sen, sen süt tozuyla büyümüşsün.
Sen dalga mı geçiyorsun ya? Sen dalga mı geçiyorsun?
<laughs>
Sen gözlüksüz, benim gözlüğüm yok.
Bak dayı, dayı. Biz vatana ulaşmak için tamam mı?
Arabayla gel.
Bak kaç.
Bak şimdi bak bak.
Bak gümrükleri görüyor musun?
Aa.
Ya neyi gösteriyorsun sen bana?
Bak gümrükleri görüyor musun?
Buralarda Alman plakası var mı?
Dayı. Ben...
Ben, ben şunu söyle, ben sa- ben sadece şunu söylemek istiyorum. Ü- Ülkemiz güzel ama bizim halk olarak bütün olmamız gerekiyor.
Ya kredi çekip buraya geliyorsunuz. Ondan da haberim var. Türkiye'ye gelenler o kredi
Birbirimize her şeyden önce saygı, sevgi çerçeve içinde yaşamamız gerekiyor. Bir kere buna bile ne tahammül edemiyoruz yani. Yani ben bunu söylemek istiyorum.
İşin özetini söyleyeyim mi ben?
İşin özetini alalım.
Şimdi millet hayatından şikayetçi mi? Şikayetçi. Enflasyondan en başta zirvede Cumhurbaşkanı da şikayetçi mi? E, e, tek haneli e, şeye numarayı indireceğiz diyor mu enflasyonu? Niye diyor? Kendisi de şikayetçi onun için. Soru şu. Senin zamanında yükseldi. İndirecebil, indirme imkanın varsa becerebiliyordan niye çıkarttın?
Teşekkür ederim.
İndiremeyeceksin. Bitti. Nokta.
iki bin on dört yılında emekli oldum. Asgari ücretin dört buçuk katı maaş alıyordum. Şu anda bir buçuk katı maaş alıyorum. Son nokta.
Dayı, dayı troll, troll, dayı troll olayı.
Bu kadar.
Sevgili izleyenler, bir videonun sonuna daha geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bitirdim be abim. Gel beraber bitirelim.
Şahsımla ilgili baba yok bitir, bitirmeden bir şey söyleyeceğim ama.
Gel gel. İkinci parta. Buyur.
Şahsımla ilgili ama arkadaşlar bir rica ediyorum bir susun.
Bir özel bir
Geçen gün geçen gün Medyal'de sen mikrofonu tutan sen de röportaj yaptın, doğru mu?
Aynen ben.
Ben Atatürk'le ilgili bir röportaj yaptım. Eğer Atatürkçüleri incitmişsem, Atatürk severleri, ben şahsım olarak Atatürk'ü sevmeyebilirim ama saygı duymak zorundayım. Ülkemin kurucu lideridir. Orada yanlış anlayanlar var. Ben Atatürk'e karşıymışım. Bayağı ana avrat bana küfür yapılmış. Benim ismim Hikmet.
Hikmet Bey'den basın açıklaması geldi. Gel abim senle bitirelim videoyu. Se gel abim. Sevgili izleyenler, bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Sen de kanala abone olun de abim.
Aboneyim. Ben yine de olur ya, cümlelerim yanlış anlaşılmışsa Cumhuriyet Halk Partisi seçmenlerinde, Cumhuriyet Halk Partisi yönetimde Atatürk severlerden herkesten özür diliyorum, hak helalı istiyorum. Çünkü ben kötü niyetli değildim. İyi niyetimi, samimi duygularımı dile getirdim.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Sağ olun.